Evet. Bakara 107. Elem te'alem. Bilmez misin? Yani biliyorsun. Yani bilirsin. Elem te'alem. Bilmez misin? Ennallâhe. Şüphesiz Allahu Teala lehu onundur. Mulku semavati vel erd. Semavatın, gökyüzünün, semanın, semavatın vel erd ve arzın mülkü Allahu Teala'nındır. Muhakkak semavatın ve arzın mülkü Allahu Teala'nındır. Burada da elem te'alem gelmiş ennallâhe. Komple bir cümle. Cümlenin tam ortasındadır. Enne gelmişti. Li tekid. Muhakkak, kesinlikle, elbet, şüphesiz manaları geliyordu. Şimdi evet ayet devam ediyor. Ve mâ lekum min dunillahi min veliyyin ve lâ nasir. Sizin için Allahu Teala'dan başka yardımcı, veliyyin, bir dost veya ve la nasir. Ve la nasir, yardımcı da yoktur. Ve ma lekum min dunillahi min veliyyin ve la nasir. Sizin için Allahu Teala'dan başka bir dost veya veli, bir dost, veli dost demektir. Bir dost ve la nasir veyahut ya bir yardım veya bir yardımcı yoktur. Sizin için Allahu Teala'dan başka bir dost ve bir yardımcı da yoktur. Bir dost da yoktur, bir yardımcı da yoktur Allahu Teala'dan başka. Sizin için Allahu Teala'dan başka bir dost ve bir yardımcı yoktur. Ne bir dost vardır ne de bir yardımcı vardır. Allahu Teala'dan başka. Evet. Burada inne gelmiş. Burada sanki cümlenin ortasında gelmiş hani bir kelimeden sonra. Hayır. Orayı hiç çekinmeyin. Burada kul emirdir. Ey Habibim de ki. De ki'den sonra devam ediyor. İnne cümle başlıyor. İnne hudallahi vel huda. De ki ey Habibim de ki Allahu Teala'nın yolu yoldur. Hidayet ancak Allahu Teala'dandır yani. İnne hudallahi ancak Allahu Teala'nın hidayeti huvel huda Hidayet yoludur, sırat-ı müstakimdir. Vel huda. Ancak Allahu Teala'nın hidayeti hidayettir. Ve leyni evet. Ne oldu? Ey Habibim de ki şüphesiz Allahu Teala'nın yolu yoldur. Hidayet, hidayetti. Allahu Teala'nın hidayeti hidayettir. Allahu Teala'nın hidayeti, rehberliği, yol göstericiliği sırat-ı müstakimdir. Dosdoğru yoldur. Onu değil. Muhakkak. Şüphesiz. Burası. Kul emirdir. Emrediyor Allahu Teala, ondan sonra cümle. Bu cümleyi böyle bu şekilde de. <clears throat> وَلَيْنِ تَبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ. Cümle devam ediyor ve manasına geliyor. İkinci cümleye geldik. وَلَيْنِ تَبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ. Eğer onların hevalarına, onların isteklerine, arzularına tabi olursan, بَعْدَ الَّذ۪ي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ. Sana ilim geldikten sonra مَا لَكُ جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Sana Allahu Teala'dan ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Sana ey Habibim, Allahu Teala buyuruyor, ey Habibim sana sen eğer onların hevalarına, nefislerine, onların isteklerine, arzularına tabi olursan, senin için Allahu Teala ilim sana geldikten sonra sen onların hevalarına, onların isteklerine, arzularına tabi olursan, sana Allahu Teala'dan ne bir dost ne de bir yardımcı olur. Evet. Burada inne cümlenin başında gelmişti. Böyle bir cümledir. İnne hudallahi vel huda. Siz de deyin. İnne hudallahi vel huda. İnsanları irşad etmekte inne hudallahi vel huda. Şüphesiz Allahu Teala'nın hidayeti hidayettir. Allahu Teala'nın hidayeti sırat-ı mustakimdir. Dosdoğru yol Allahu Teala'dandır. Ancak Allahu Teala hidayet eder. Bakara 120 idi. Evet, şimdi harekelendirmeye başlayayım. Enne.
Enne, enne, inne. Cümlenin başındaydı. Yani anlatmak, göstermek için inneyi en son bir inneli cümle yaptık. İnne bir, inne iki diye derslerimiz inne ve ahavatuha inne bir, inne ahavatuha inne iki diye iki tane ders işlemiştik. Onları da tekrar izlenmesini istiyoruz. İnşallah faydası olur. Evet. Ve ve ne menu. Bu da ve manasına geliyor. Hüm cennetin tecri min tahtihel enharu ve hüm fiha halidun. Elem ta'lem ennallâhe ismü enne mensubun bi ennedir. Allâhe ala külli şeyin kadir. Elem ta'le mimi unutmuşum. Elem ta'lem lem ennallâhe lehu mülkü semavati vel erdi. Kul inne hudallahi huvel huda.
Enne Allah ismi enne mensubun bi enne, enne Allah ismi enne mensubun bi enne. Evet. Tamamdır. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima ile liqa.